Arkadaşlar Asuman hile galiba. Alan da ne saçma küçüldü ha. Bizi yok edecekler. Evet, bizi yok edecekler.
<laughs>
İnanmıyorsan dayıya sor.
Yanında adamı.
Kimin yanında? Benim işte.
Karşımda.
Ben ben adamım ya o yüzden. Ondan ya. Oo, her yerde adam. Asu düşme. Asu, Asu. Öldürürüm.
Oha şimdi lan o.
Asu önümde.
Kanka evde de var.
Asu buraya gel, adam karşıda manyak.
Ama adamın neresi anlamadım. Al hadi al.
Lan üç mermim kaldı lan. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, şunu öldüreceğim.
Burada bir tane baygın vardı, gideyim de bak.
Manyak. Ee,
Bir şey bıraksaydın ilk.
sana ben çöktüm oğlum. Asuman.
Hı?
Şu ruh sana gelsin bro.
Kanka bir şeyim yok, bir şeyim.
Git şuradan al, gel gel. Adam vurdum gel. Oho hemen ağlıyorsunuz.
Bir M on altı bırakmışsın bana.
Ar arkada arkada gel arkaya lan.
Bir M on altı bırakmışsın, onda mermileri yok.
E tamam ağlama kız.
<laughs> Ağlarım.
Oh adamın ki.
Koruyan bir sevgilimiz de yok ki.
Adamın kini de çaldım.
Beni bir ay ayda diye biri baymıştı. Nerede o?
O dur sıkar. Bütün adamları ben lootluyorum. Mesela bak malzemeler ondaymış ya git. E, ba- bana yardıma gelecek var mı? Şey adı ne üç numaranın?
Kanka burada bir tane adam vardı.
Bombe. Bombe. Kral gel, senin kolun vardır, sana inanıyorum. Gel beraber rush. Bombeleyelim onları, bombeleyelim. Aha bak. Oo, orada Asumanlar geberecek. Kesin geberecek. Dur dur bombe gel, onlara hiç güvenmiyorum. Oğlum.
Excellent work.
Öldü. Öldürdünüz mü oradakini Asu?
Yok.
Nasıl yok? Nerede o zaman?
Yok. Bu içeride galiba. Ya da atladı dışarı.
Yok mu? Oğlum buradan ateş sesi geldi.
Demek atladı kanka.
Hadi gidelim, hadi gelin. Tamam gelin gidelim. Sözde rush oynuyor bunlar ya. Bunlar nasıl rush oynama?
Hani buradaki adam nerede?
Oğlum öldü işte daha.
Kim öldürdü?
Ben.
Siyah diyordu, emin misin?
Bilmiyorum, bir tane öldürdüm ama.
Burada mı? Öldürmedim.
Enemies ahead. Enemies.
Arkadaşlar gelin yardıma. Help me please. Help me please. Şu an olmaz, şu an olmaz. Bot gelecek zamanı bilmiyorsun ha.
Adam yukarı çıktı tamam mı?
Sessiz bir Asu.
Ben ona biraz vurdum. Yukarı çıktı. Sonra daha görmedim.
Malzemeler bende.
Ee, buraya gelseniz adam burada.
Tamam.
Yana atladı.
I got supplies.
Hadi gel gidelim. Gel gel mar... mar hmm.
Nerede?
Çatıda çatıda
Enemies ahead. Enemies ahead.
atladı.
Lan lan İsa.
Bayıldı.
Neredesin?
Lanet olsun ya. Tam biz Esra'ya gideriz. Tam ben giderim.
Bir dakika sessiz.
Adam da atladı kanka, adam atladı.
Yat aşağı. Sen kimin sevgilisin oraya lan? İtalit he? Arap seni. He, tokat yersin abi. Oğlum.
Öldürdün mü atlayanı?
Öldürmedim. İçinden geçtim onun. üç saattir kendi.
yedi altmış iki var mı fazla?
Yok.
Yok babysi.
Baby'si mi? O ne lan? O ne lan?
Not a problem. Not bad.
Oo, ne güzel ıslık çalıyor.
Ne bileyim en yakında o vardı ona.
Bak burada bak benim adamlarımı öldürmüş bu.
Hiç loot yapasım yok.
Hadi gidelim. Hadi Asu gidelim bro. Beni almadın. Aldın.
Şimdi ilk red zone'a gidiyorum tamam mı? O siyahlı kesin o tarafa kaç.
Ee, şey red zone geliyor. Şey geliyor. Alan geliyor.
Alandayız zaten.
Tam bu mavi alan geliyordu en son. Şimdi bu küçülecek mi mavi alan bir daha?
Evet evet onlar adı alanla birlikte.
Bak red zone kafamıza düşürtme. Gözünü seveyim bak ben varken düşebilir. Ben öyle uğursuzluklarım vardır.
Rozhok Tepe'ye mi çıkalım?
Şimdi burada kaç alan var? üç mü?
İki.
iki. Ha bu son. Bundan sonra herkes birbirini yiyecek ha.
Kanka o alanlar yine normal alan gibi küçülüyor.
Anladım da burada mesela normal maçta beş tane alan var. altı mı beş mi?
Kanka öyle değil.
Ha, tamam burada bir çatışma olur ha. O zaman burada çatışacak. Tamam. Adam var mı? Alo.
Şurada araba mı var?
Evet araba ama gitmiyor ki o. Bence bu daha iyi. Asu onun, onun ondan vururlar.
Değiştirmek.
Şey yaparlar yani. Birimizi düşürürler. Güzel sprey atan biri olursa. Burada en azından korumalı gibi.
Bunda mı?
Hayır diğerinde. Üstü kapalı ya bunun. Aha arkamızda adam var.
Orasının da üstü kapalıydı.
Marked a location.
Gördüm.
Ben görmedim ama ateş ettiğini gördüm.
Bu evlerde değil mi?
Ne bileyim oğlum.
Araba var sağımızda gidiyor. Ya da geliyor.
Gel aa, adam var.
Geliyor.
Bas bas bas. Asu sen bizi Asu sen bizi öldürteceksin ya sal.
Nerede lan? Nerede lan?
Bu mu araba? Ben görmedim ha. Info ver.
Önümüzde önümüzde az.
Ha.
Dur.
Hayır. Hayır.
Ben eve giriyorum. Öldü bitti. Tamam bitti galiba. Asu sen manyak mısın lan? Hiç ses de mi duymuyorsun lan?
Kanka böyle bir planım yoktu. D- Görmedim almadım da ses.
Ad- adamlar etrafımızda film atıyor. Asuman arabayı ağaca çarp. Manyak.
Dönerken. Dönerken çarpmış olamaz.
Aa tamam özür dilerim. Aa tamam.
Çok da güzel durdum tamam mı?
Tamam sus kes.
Kes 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 kes.
Impressive.
İki kişi miydi?
Yok ikisini ben öldürdüm, ikisini de siz.
Ee, ben de leş alamadım. Hadi devam edelim.
Nereye gideceğiz?
Ne dedim?
Üç kişi kaldı lan zaten.
Aa,
Kanka bunlar hep alan dışı oynuyor ama.
Aa, o zaman ölürler. Alan hız az, burada alan çok vuruyor değil mi? Vuruyor mu?
Yo. Yani normal aynı
Hadi dolaş. Asu mesela adam sıkıyor ya, sen hiç turbo basmıyorsun. Sen turbo basarak da bassana biraz daha. Sen hiç turbo basmıyorsun ha.
ta şuraya gidebilirim.
Şu arabayı alsaydık ya. Allah bilir neredeler ha.
Drop'u mu işaretledin?
Get in the car!
Aha alan geldi Asu. Buradan sonra alan küçülecek de.
Ben görmüyorum hadi drop'u.
Küçülecek mi bakayım? Küçülecek. Allah seni kahretsin.
az.
Oğlum öleceğiz öleceğiz, arabadan çıkın. Çıkın arabadan, çık çık.
<laughs>
Ben böyle kullanan görmedim.
Sal sal bana sal.
Ya yürü git ya. Ya salma salma, yok yok. Manyak mıdır deli mi, öldürecek bizi.
<laughs>
Adamların öldürmesine gerek yok ki bizi. Bu öldürür bizi.
Thank you.
Garaj vardı.
Baksana çocuk Asuman bilmesin diye arabadan atlıyor lan.
Pislik yapma. Bak arabayı aldırtma.
A araba araba buggy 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 bas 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 bas. Reis sağda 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 bas. Sağda sağ sağ. Reis sağda bak, buggy sağda. Allah seni almaya. Öldü öldü, sakin lan, ne yapıyorsunuz lan? Pis, psikopat mısınız lan siz?
Aa, ben hiç leş alamadım ama.
İkisini de ben aldım çünkü.
Ben de
Yatın aşağı. Ne oldu lan? Artistik yapıyordu. Arkadaşlar hepsini ben aldım, kusura bakmayın. Hiç. Oh canıma değsin.
kaldım.
Not a problem. Not a problem.
Dur dur, red zone düşer.
Ee, umarım Red Zone'da ölürüz.
İnşallah ölmeyiz, durun. Hiç çıkmam ki ben.
Bir kişi kaldı hadi. Ne yapıyorsun?
Bana.
Loot mu yapıyorsun?
Bana. Red zone bana düşer, ben biliyorum. Bir adam kaldı ya.
İçecek var mı? Furkan atsana içecek.
Al atayım, al al bak sana ne atıyorum.
Bende de hiç yok.
Bak Asu gel sana da atayım, gel, ayrımcılık olmasın.
Yo yo kanka zaten bir kişi kaldı.
Ha tamam ölürsen değil mi? Sonra ağlama. Öldüm öldüm öldüm.
Sen miyiz ağlayacağız be? Burada yaren.
Oho hile olsa on kere var ya bizi yok ederdi. Asu bir arkaya dönsene Asu. Ayak sesi duydum ha. Asu bir arkaya dön. E, kim o? Kullanan arka.
Reis bir dönsene.
Ben değilim ki arabada.
Şu evlerin oraya bir gitsene.
Kanka ben de sanki orada ses aldım ama.
Dur ben de aldım galiba. Ha burada.
Sonra sen.
Burada bir yerde ses aldım. Çıkmaz ki o. Aa.
Belki
Furkan'ın gene abuk subuk şeyleri de bas gaza <laughs> aşkım bas gaza. Bir daha Furkan'ın lafına inanmayalım.
Okay.
Oğlum ses geldi gibi oldu.
Bir kişiyi de şimdi on saat ararız. Ben sen sıktın diye şey yapmadım.
Yok ya ses var gibi duydum. Yalan olmasın. Reis arabayla dolaş üstünde ne?
Belki de, belki de yukarıdaki benzinliktedir.
Ne bileyim lan. Hani?
Belki dedim oğlum hile mi var bende? Ne bileyim.
Asuman sen hile açsan bile oynayamazsın. Öyle bir güzel oynuyorsun sen.
<laughs>
<laughs>
Hiçlik yap.
Abi, a Esra bana, Esra bana küfür ediyor.
Alan dışı.
ne yapayım?
<laughs> Haklıyım ama değil mi?
Aa. <laughs>
Hiç değil mi lan? Burak bile sana şerefsiz diyor. <laughs> Diyor ki şerefsiz Furkan oyunda mı arada soruyor seni.
Niye o zaman oynamıyor benimle? <laughs>
<laughs> Hmm. Oynamıyor mu? Oynaması lazım. Bilmiyorum soruyordu seni.
Ben hiç onu görmedim ki.
Hatta mesela şerefsizlerle hani böyle konu falan açılınca diyordu ki işte kimse Furkan'ı geçemez şerefsiz.
Adam haklı. Adam beni gözünden tanımıyor.
<laughs>
Adam haklı beyler. Selam.
Bot var gördünüz.
Ne botu lan? Abo.
Ama bir kişi bot mu?
Botla ara adam mı var?
Oğlum bir kişi kalmış. O da botsa.
Bunun böyle ortada olması normal mi? O yüzden sordum.
Evet evet. Burada hep araba var. Oh oh benzin de lan bu adam nerede lan? Ölümsüz lan adam ortaya çıkmıyor mübarek.
Ben birinciliği oynuyorlar ya.
Lan tamam oynuyor da. Hadi birimizi vurdu, dördümüzü nasıl vuracak?
Kanka inanmış, P U B G'yi indirmiş, oyun oynuyor yani. Olamaz mı? O tepelere bakalım.
Tamam. Çok mu inanmış?
Çok inanmış.
Aa tamam.
Şey, bu tarafta değil mi?
Marked a location.
Bu çocuğun adı şey mi? Reis bu sana şey...
Çocuğun adı Bebeğim.
Bebeğin mi?
Bebek.
Gerçek adı yok mu bu çocuğun?
Ben bebek diyorum.
Yok burada. Nasıl yatmaktır bu? Uyuyor musun acaba?
Baksana ya.
Aa burada galiba lan.
Oyunu açık bıraktı galiba. Burada buggy var.
Yok. Arabayı alın. Arabayı alın arkadaşlar.
Let's go.
Onu bulacağız. Seni bulacağız oğlum. Seni bulacağız. Ortaya çıksın diye ateş ediyoruz ha. Boş boş.
Çık ortaya.
Çık ortaya çıksana. Artık neredesin? Nasıl yatmaktır o? Kesin Arap bak bu. Ya Türk ya Arap. İkisinden biri. Türkler de Araplardan yatmayı öğrendi sadece. Bir de hile açmayı. Ya iki numara ne yapıyorsun?
Ya beni alma, beni alma. Beni alma.
Ya şunu alma alma. Şuna sprey atayım aslında ölsün patlasın. Turbo basma reis.
Bir daha bana sık.
Ben sıkmadım ki, şeyi sıktı. Esra sıktı. Ha, hadi bir şey de. Hadi bir şey de. Hadi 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 desene ya. Ama demiyor.
<laughs> Ölürüm de seni takip etmem. Alan daralıyor.
Oğlum neredesin ya? Çık ortaya artık ya. Ney bu? Nasıl yatmak bu? Uyuyor mu acaba? Uyuyakaldı herhalde ha.
İçi geçti adamın. Arkadaşlar aramalara son hız devam. Bu nerede artık ya? Nalet misin? E çık artık ortaya kardeşim. Lütfen şu ortaya artık çıkan. Benzin bitti. Benzinim bitti. Benzinim bitti. Asu bence yukarıda.
Hmm, ne yap?
<laughs> Aa!
Allah belanı versin. Aa, adam orada. <laughs> Helal lan.
Bak ben dedim o. Oğlum ben dedim burada bak. Nerede acaba? Göremedim. Göremedim de lan. Nerede lan bu?
Sessiz gece. Yemin ederim Türk ya. Kardeşim ayıp lan.
Yuh lan yuh.
Marked a location.
Lan Esra vurun lan. Helal. Hele şükür be. Yat, yata yata öldün orada. Sağlık gençler.
Esra olmasın ne yapacaktınız acaba? Ben de olsaydım.
Arkadaş adam yatmaktan yorulmadı be. on iki,
Öyle mi kazandı? Evet.
on beş, on yedi, on sekiz.
Kimdi o? Kim?
<laughs> Elinize sağlık.
Gerçekten.